TÜRKİYE'DE SİNEMADA EN ÇOK İZLENEN YABANCI FİLMLER NELERDİR? on numara Joker. Joker'in dönüşümüne tanık olduğumuz film bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin yüz seksen altı izleyiciyle buluştu. Buz Devri dört kıtalara ayrılıyor. Çocukluğumuzun en iyi animasyonlarından biri olan Buz Devri dört filmi bir milyon sekiz yüz seksen üç bin dört izleyici izledi. Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı Yenilmezler filmleri arasında en iyi olan film bir milyon dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz altmış yedi kişi sinemada izledi. Yenilmezler Son Oyun Yenilmez serisinin son filmi tamı tamına iki milyon dört yüz seksen bin iki yüz seksen dört izleyici tarafından izlendi. Avatar çıktığı dönemden beri görselliğiyle öne çıkan film iki milyon beş yüz seksen altı bin altı yüz yirmi yedi izleyiciye ulaştı. Hızlı ve Öfkeli sekiz Hızlı ve Öfkeli serisinin en çok izlenen ikinci filmi olarak iki milyon altı yüz elli altı bin iki yüz seksen altı kişi izledi. Avatar Suyun Yolu yine görselliğiyle zirveye oynayan yapım iki milyon altı yüz yetmiş yedi bin yüz üç izleyiciyle ses getirdi. Örümcek Adam Eve Dönüş Yok filmi iki milyon sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz altmış izleyiciye ulaştı. Hızlı ve Öfkeli yediyi iki milyon dokuz yüz altmış bir bin seksen dokuz kişi izledi. Titanic zirvede olarak üç milyon kırk iki bin dokuz yüz yirmi üç kişi izledi.